Nereden çıktı Fatih?
Oradan atladı.
Yerlere yonca da ekmek lazım.
Değil mi?
LGS ha attık abi. Sonra geçti. Abi sonra geçtiğimiz sinek var bir tek.
Ay durmat.
Başlıyor değil mi?
Hocam ben getireyim gene.
Yok, iki kişiyle aynı olmaz o yüzden. TOKİ Mehmet Akif Ersoy İlkokulu okul yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz ve okul çalışanlarımızla birlikte her birinin ayrı yetisine bağlı kalarak tabiat ve tarım alanı dediğimiz bu bahçede hayvanlarımızın 2-3 tane cins ve özelliğiyle başladığımız bu alanı geliştirmekte ve uzaktan eğitim sürecinde isteyerek ve gönüllü olarak, severek öğretmen arkadaşlardan, çalışanlardan bu tür bir fayda sağlamaya çalıştık. Öğrencilerimiz de Yüz yüze eğitimde buluştuğumuzda onlara fırsat olsun diye tabiatı, doğayı, hayvan sevgisini, saygısını ve hoşverisini öğretebilmek adına da farkındalık yaratmaya çalıştık. Bitki ve sebzeden başlayarak domates, salatalık, karpuz, kavun, biber, aklımıza gelebilecek birçok şeyi ekmeye çalıştık. Ve aynı şekilde meyveleri yine bakımını ve ilaçlamasını yapmaya çalıştık. Ayrıyeten hayvanlarla ilgili birçok geliştirmeye çalıştık ki.
Niye okuldayız işte? Gördüğünüz bu bahçede düzenlemeler yapmak için, bitkilerimizi, sebzelerin bakımı için, çocuklarımızı hazırlamak için İnşallah Eylül'de onlara güzel bir şekilde buraları göstereceğiz. Bu amaçla şimdi buradayız.
Neler ektiniz?
Neler ektik? Öncelikle işte domates, biber, patlıcan, kavun, karpuz, çilek, kabak, aklınıza ne gelirse bütün sebzelerden ektik. Tabii bunların en büyük özelliği atalık tohum olması. Bu virüs hastalığının da gösterdiği bir şekilde tarım çok önemli. Belki de geleceğimiz tarımda ve tohumlarda. Bir avuç tohum ömür boyu bağımsızlıktır diyoruz. Bu atalık tohumlar burada büyüdükten sonra tekrar onlardan tohum alacağız ve devam ettireceğiz bu şekilde. Çocuklara bazı şeyler tabii ders anlatırken tahtadan, akıllı tahtadan gösteriyorsun. İşte tavşan şudur, şu hayvan budur, bu hayvan budur ama bazı çocuklar belki onlar hiç görmediler hayatlarında. Burada canlı olarak da görüyorlar. Bu şekilde burayı güzel bir şekilde yaşatmak amacımız.
Tabii tabii tabii.
Evet, tabii ki yani bir
Şöyle, bence şöyle.